Arkadaşlar, benim ismim Mira. Bugün sizlerle birlikte hamur challenge'ımızı yapacağız. Annemin ayırdığı hamurlarla. Bana ayırdı. Burada şekillerimiz var. Şöyle yakından göstereyim. Evet, ilk kolay olsun diye bunu yapacağız. Siz anladıktan sonra da bu kocamana geçeceğiz. Evet, şimdi ilk bununla oynayalım. Burada Lego challenge'larımız var. Eskiden yaptığımız. Evet, şimdi başlayalım. Burada yoğurma aletlerimiz var. Buradan yoğurcuğumuzu alalım.
Kullandık. Evet, tamam. Kullandıkça çıkarırsın değil mi?
Evet. Kullanalım şimdi. Bunun, bu hamurla arkadaşlar ekmek yapılabiliyor. Bu gerçek bir hamur. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bunu yoğuruyoruz. Aynı bir pizza yapımı gibi. Ama bu birazcık daha minik bir şey. Bunu fırına koyunca böyle yoğurup. Aa, arkadaşlar bu ekmek nasıl yapılıyor biliyorsunuz ki bu hamurla yapılmıyor. Bu em, şeyle yapılıyor. Bir kaynat, kaynatılmış suyla, bir de şeyle, em, unla.
Un.
Sonra bunu yoğuruyorsunuz, karıştırıyorsunuz iyice iyice iyice. Katılaşınca bunu elinizle şey yapıyorsunuz. Evet, limon bu da. Limon.
Limon.
Şey yapıyorsunuz. Böyle yoğuruyorsunuz. Sonra fırına koyuyorsunuz ve ekmeğimiz pişiyor. Evet, sanırım oldu arkadaşlar. Şimdi ben ona şekil vermek istiyorum. Buradan. Eh, şunu takamadım baba, takar mısın? Ver.
Öyle dursun.
Şöyle takacağız. Sen öyle tek elle tak.
Sen hamurunu göster şöyle.
Evet arkadaşlar, bu benim hamurum. Bakın.
Burada bir hamburgerimiz var. Evet, şimdi babama tekrar verdim. Şimdi bunu böyle şekillendirelim. Ben böyle bir şekil istedim. Hı, böyle. Bakın. Burada çizgiler var. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Hangisini iste? Hangisi olsun? Bulut mu, çam ağacı mı, kalp mi, yıldız mı, kelebek mi, ördek mi? Ya da bu mu? Yuvarlak bu da. Bu yuvarlak basıyor arkadaşlar. Ne? Aa tamam, kelebek basayım. Bunun ön tersi ne baba? Hangisini?
Şurasını kullanıyorsun bastırmak için.
Burasıyla yapmışım <laughs> çoğu zaman ama. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım kurabiyemizi. Bakın böyle. Baba ters tutuyorsun. Evet, böyle basıyorum. Tamam. Şimdi hamurumuzu alıyorum. Bastıralım. Bu kelebeğe bastıralım ki şey olsun. Em, evet, şekli bozulmasın diye. Şuralarını da alalım. Bıçak alalım buradan. Burada bıçağımız var. Buradan burası bıçak yeri. Burası da tırtıklı yeri. Buradan keselim. Evet, kestik. Dışarıdan ses geliyor. Pek kesilmiyor ama bir şey olmaz. Evet. Son parçamızı da alalım. Şöyle. Hı. Tamam. Tatam. Bakın ilk yaptığımız çizgiler. Hatta birazcık daha çizgi koyalım. Şöyle bozmadan. Kurabiyemizi fırına koyabiliriz. Evet, bakın. Çok güzel bir kelebeğimiz oldu. Böyle. Evet. Fırınımıza koyalım bunu. Bu da fırında pişiyor şimdi. Şimdi çok yorulduk. O yüzden hamburgerimizi ısıracağız. Hmm. Wow. Bu sahte bir hamburger arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir tane daha yapalım. Bitecek sonra. Yoğurma aletimizi alalım. O nerede? Hah, burada. Böyle yine bu hamuru yoğuracağız bununla. Hı, Böyle. Şöyle bir yoğuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu iyice yoğurduktan sonra buradan alacağız yine. Bu kelebek bitti. Onun yerine ben yıldızı kullanmak istiyorum.
Evet, biraz daha ince yaparsak.
Ne?
İnce.
Evet, birazcık daha ince yapınca o da şu kelebekten daha güzel olacak. Bunda bakın birazcık kalın yapmışız. Şöyle buraları. Annemi göstersene. Limonu gösteriyoruz ama. Şöyle. Şöyle burayı da yapınca olacak. Az kaldı. Düz bir hamur olmasına gerek yok arkadaşlar. Zaten ortasından yapacağız. İyice açıldığına göre şurayı da yapalım. O zaman yıldızımız, yıldızımızı alabiliriz burada. Böyle.
Ters
Evet arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Birazcık çikolata da var. Neden o çikolata oldu bilmiyorum. Bakın pembe benzedi. Neyse. Bunu da fırınımıza koyalım. Şöyle. Şimdi bir sefer daha yapalım. Anladıysanız buna geçeceğiz. Bu saklama challenge olacak. Bu kocaman hamur. Saklama challenge olacak. Buradan eşyalarımızı saklayacağız. Böyle minik hayvanları ve kamerayı. Böyle bir kamera var. Sizi değil yani. Sizi de kamera çekiyor çünkü. Beni yani. Şimdi bunu da yoğurabiliriz. İlk önce böyle top yapıyoruz. Top olduğuna göre şöyle yoğurabiliriz. Tamam. Birazcık hızlı yaptım arkadaşlar. Diğerine geçmek için sabır, sabırsızlanıyorum da. Saklama challenge yapacağız onda da.
Evet, bu da olduysa şöyle. Tamam, bitti arkadaşlar. Evet, şimdi hangisini yapayım? Kalbimi, çam ağacımı, bulutumu, yıldız bitti. Ördeğimi, hangisini yorum atmayı unutmayın. Ben çam ağacı diyorum ya da kalp. Siz de istediğinizi yorum atarak bana gönderebilirsiniz. Böyle. Düz yapıyorum değil mi?
Keskin yeri aşağı olacak.
Evet, bu keskin yeri. Evet. Ay, şöyle çıktı arkadaşlar da. Şöyle burayı da bastıralım. Buralarını da alalım içten. Ya da almayalım. Böyle kalsın. Olduysa ben açayım. Evet, olmuş. Evet, bu da çok güzel oldu. Kenarlarını şununla şey yapalım. Güzel şöyle. Daha da iyi olur. Tamam. Çam ağacımız bitti. Bakın çok güzel oldu. Şöyle uzatalım biraz. Bakın tam da bir çam ağacı oldu. Tamam, birazcık şişko oldu ama. Bunu da fırınımıza koyalım. Şimdi saklama challenge'ımıza başlıyoruz. Çam ağacımızı da böyle koyalım. Saklama challenge'larda bir ben hmm, mesela bunu saklamak istiyorum. Minik bir tarafından alalım bunu. Bu kadar kocaman aldım. Şimdi bunu saklayalım ama kendine çevir, tamam mı? Çünkü şey saklarken görüyorlar.
Tamam, sakla de bana.
Şunu em saklayabilir miyim?
Tamam. Tamam.
Tamam. Evet. Peki bu kediyi saklayabilir miyim? Böyle. Saklayabilir miyim? Olur mu? Tamam. Bunu da saklayayım. Evet. Bu kirpiyi ve köpeği de saklayayım. Sonra kaplumbağa saklayınca bitiyor. Bu birazcık minik oldu.
Mimo.
Limon. Biraz yakın lazımmış. Kamerayı saklayayım mı baba?
Sen bilirsin.
Şuraya biraz hamur girdi ama. Şuraya biraz hamur girdi ama.
Olsun.
Tamam, bunu da sakladık. Bakma. Koyalım.
Hiç kimseye göstermiyorum değil mi?
Çünkü bunu da karıştıracağım.
Evet, şimdi bakalım.
Evet, içinde ne olduğunu anlamayacağız şimdi.
İyice yoğur.
Yoğuralım. Ah, şuradan birazcık sert gibi geldi gibi. Hamuru kocaman yapmamışız arkadaşlar. Kaç saat oldu baba? Orada yazmıyor mu?
Yazmıyor.
Evet arkadaşlar, eğer olduysa maymun gibi, böyle gorilla gibi. Evet, şimdi bulalım. Böyle bulalım. Bir şey buldum gibi. Bir şey buldum arkadaşlar. Bakın bir yüz çıktı. Bakın çok tatlı bir kaplumbişko. Ay, tamam, bu kaplumbağamızı koy, koyalım. Arkadaşlar bu bittikten sonra şey yapacağız. Ee, tekrar yoğurma challenge'ımızı yapacağız. Çünkü daha hamur, hamur yoğuracağımız var. Yani şekil olarak. Evet. Bunu da şimdi yoğuralım. Ah! Burada bir şey var arkadaşlar. Aha, bir köpek. Ay, çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı bir köpüş. Kuyruğunu alalım. Hı. Şöyle alalım hamurumuzu. Şöyle bunu da topladıktan sonra bitti. Çok tatlı bir yüzü var.
Az yaklaştırma, kötü gösteriyor.
Hadi bak. Bunu da yanına koyalım. Şimdi tekrar karıştırabiliriz. Babanın yüzünü görmek istemiyorsunuz. Çünkü o da istemiyor. <laughs> Limonu gösterelim. Ama gitti. Limon. Gel limon. Gel limon. Limon şaşa kaldı.
Kalk. Kalk.
Gel limon.
Gel. Gel. Merhaba de bakayım arkadaşlar.
Otur limon.
Merhaba diyorum.
Otur limon. Otur.
Otur kızım, otur. Aferin kızıma.
Ben tutabilir miyim?
Limon, limon kameraya bak kızım. Tamam yeterli arkadaşlar. Dondu galiba.
Sen devam et.
Evet, dondu az önce arkadaşlar. Kamera ondan oldu. Şimdi tekrar yoğuralım. Bir sertlik geliyor. Sertlik, sertlik. Evet, bir tane kamera buldum gibi yoğurt. Arkadaşlar, baba oraya bakarken buraya da bak. Bakın bir kirpi. Bunu da saklayalım. Ben kapıyı kapatayım mı? Sesler geliyor.
Yok, sen devam et.
Kirpişi de bulduk. Size kirpişimizi gösterelim. Tamam. Bir verir misin kamerayı?
Dur sen yapma istersen ben tutayım. Sen hadi içindekileri bulalım.
Evet, hadi içindekileri buluyoruz. Sertlik falan geliyor buradan da. Evet, bir tane sertlik geliyor demiştim. Bu ne arkadaşlar? Evet, bildiniz. Bakın bir şapka. Kurdelesi var burasında. Tamam. Bu şapkamızı da bu yaşlı kadına verelim. Bakın. Tamam. Yaşlı kadına verdiğimize göre başka oyuncakları... Aa, elim! Başka oyuncaklarımızı arayalım derken bir kedi buldum. Nasıl bir kediyse elim ağrıdı. Elim acıdı yani, bakın. Bunu göstermiştim size. Bunu yapmadan önce. Daha kalmadı galiba. Ama bir tane kamera vardı. Bunu yoğurarak yapabiliriz. Bakalım. Buralar böyle. Ayırıyorum. İyice. Burada yok. Burada da yok. Böyle arayabiliyorsunuz da. Bu arama şekli birazcık garip oldu. Çünkü yok yani. <laughs> Bu kamera kayboldu galiba. Yok bunda da. Aha! Bir şey buldum. Bir şey buldum arkadaşlar. Bakın. Kamera. İşte kameramız burada.
Ben demiştim size böyle yoğurunca ve ayırınca bulursunuz diye. Bu sert bir şey elinize çarpıyor. Oyuncağınız işte. Tamam, bu kamerayımızı da koyunca şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Bunları. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi bir tane alalım. Ya da hepsini yoğur-, yoğuralım. Size zor demiştim. Bakın yoğrulmuyor. O zaman bunu elimizle yapacağız. Beni gösterme baba. Oraya bakıyorum. Şöyle. Oha! Çıtlattım elimi. Neyse arkadaşlar. Böyle durumlar olabiliyor. Arkadaşlar asıl olay burası. Çünkü ortadan yoğuruyoruz. Evet, size zor demiştim. Birazcık zorlu bir duruma çıktı. Böyle pantolonum kirlenmiş baba.
Olabilir, yıkarız.
Tamam. Bu kadar yeterli mi?
Yeter.
Birazcık kalın ama dokunsana.
Evet. Olsun. İstersen son bir tane daha yap, bitirelim videoyu.
Yoksa üç tane yapalım. Çünkü kurabiyelerden sonra bunları ikram edeceğiz. Tabii bazı kişilere veremeyeceğiz çünkü.
Çok fazla uzun olmasın bence.
Evet.
O yüzden bir tane daha yap, bitirelim.
Ya baba. Elif. Elif'i duyduysanız arkadaşlar, bir yakın arkadaşım.
Hadi bitirelim.
Tamam.
Son bir tane daha yap, bitirelim.
Şöyle yoğuralım. Şimdi kalbimizi de yapalım. Kalp çok güzel olacak arkadaşlar. İyice bastıralım.
Biraz bastıralım. Bakın bir kalp. Bunu da fırınımıza koyalım. Son bir tane yapalım. Onda bulut mu ördek mi? Bulut mu ördek mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu brokoliye benziyor arkadaşlar. Bu da ördek. Tamam. Minik bir koparalım. Bunu elimizle değil hamurla yapalım. Şu bitti. Burada tam dört tane pişiyor. Tamamdır. Tamam, bunu da yoğurduk. Ay.
Bir şey olmaz.
Baba hayır ya. Buluta yazık oldu ama. Hı, tamam. Bakın böyle çıkardık.
Bir tane daha çıkartalım mı?
Hı hı. Arkadaşlar dağıtmayalım. Ben kamerayı bitirince arkadaşlar dağıtırım zaten. O ne öyle? Bu arada da birazcık minik oldu çenesi.
Kakası.
Kaka.
Kakası.
Kaka mı?
Kakası.
He, doğru, gagası minik oldu. Gagasını ben uzatayım. Ördeğin de gagası olmasın o zaman.
Tekrar üzerine bastırıp yapabilirsin şeyi, kalıbı. Hı. Bastır, elinle yay gagasını böyle.
Şu da düz olsun. Ya baba böyle kalsın böyle.
Nasıl istersen.
Şuradan ben elimle çıkaracağım. Hı, bak oldu. Baba bak oldu.
Evet.
Bunu da koyalım diyeceğim ama yapışmış masaya.
Tamam. Son bulutu da yapınca kameramız bitecek. Aa, her yerim gitti arkadaşlar. Tamam. Son bulutumuzu da yapacağız. Hı. İyice. Son bulutu da yapalım. Her yeri oldu. Tamam. Ay. Üstlerine şöyle bir süsleme vardı ya arkadaşlar, onu yapacağız. Tamam mı? Sonra da videoyu bitireceğiz. Çok güzel oldu bulut arkadaşlar. Şimdi süslememizi yapalım. O kadar da zor çıkmıyordu ya. Onu da koyalım. Evet. Bakın Barbie arkadaşlarımız da burada. Şimdi süslemeleri de yapınca bitecek. Birazcık bastırayım. Tamam, sıradaki kelebek. Sıradaki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın burada kurabiyelerimizi yaptık ve bitti.